Almanya Büyükelçisi Jürgen Schultz konuğum. Bu röportaja hazırlanırken şimdi burada arkadaşlarla stüdyoda konuşuyoruz. Ya vize meselesini soracağım mı? Vize konuşacak mısınız <laughs> dediler. Vize meselesini de soracağım ama tabii diğer meseleleri de konuşacağız. Türkiye ile Almanya arasında konuşacak mesele çok. Sayın Schultz hoş geldiniz. Şimdi Türkiye-Almanya ilişkileri iyi mi kötü mü? Valla yakalamakta zorlanıyorum ben. Bazen çok iyi, bazı gün çok kötü. En son Cumhurbaşkanı Erdoğan Almanya'ya gittiği zaman bu İsrail-Hamas meselesinde Holocaust meselesine girdi ve dedi ki işte Almanya'nın Holocaust geçmişi var, o yüzden İsrail'e karşı dürüst olamıyor. Bizim böyle bir geçmişimiz yok, onun için biz bu konuda hani ahkam kesebiliyoruz, daha tarafsız bir yerde durabiliyoruz dedi. Bu Almanya'da yani hassas bir konu tabii. Almanya'da nasıl yankılandı? Nasıl buldunuz Cumhurbaşkanı'nın bu çıkışını? Nasıl bulundu ya da Alman hükümeti tarafından?
Evet, Sayın Erdoğan'ın ziyaretinden bahsettiniz.
Ja, also zunächst einmal würde ich damit anfangen zu sagen, dass der Besuch von Präsident Erdogan in Deutschland ein sehr erfolgreicher Besuch war.
Ben bu ziyareti açıkçası çok başarılı bir ziyaret olarak değerlendirdim. Çünkü çok sayıda değişik konuları ele aldık biz orada. Türkiye ve Almanya'yı da ilgilendiren konulardı bunlar.
Wir haben natürlich eine ganze Palette verschiedener Themen, die wir zwischen der Türkei und Deutschland diskutieren, weil wir sehr intensive Beziehungen haben.
Çünkü siz de biliyorsunuz iki ülkenin ilişkileri çok uzun bir geçmişe dayanıyor ve çok iyi ve sağlam bağlarımız var iki ülke olarak.
Aber insgesamt war es ein sehr offener und konstruktiver Austausch, den, glaube ich, beide Seiten sehr geschätzt haben.
Çok açık bir şekilde konuştuk. Ben o şekilde algıladım ve çok samimi de iki taraf aynı anda. İsrail konusuna gelecek olursak, Almanya'nın İsrail konusuyla ilgili çok samimi olduğunu düşünüyorum açıkçası ben.
Zu dem Thema, das Sie angesprochen haben, nein, Deutschland hat auch eine sehr ehrliche Politik.
Tabii ki biz Almanya olarak bizim bir tarihimiz var ve bu tarihten dolayı da İsrail'e karşı bir takım sorumluluklarımız da var.
Das ist für uns eine ganz wichtige Frage. Wir haben natürlich als Deutschland eine eigene Geschichte. Wir haben ein besonderes Verhältnis zu Israel und wir fühlen auch eine besondere Verantwortung gegenüber Israel.
Bu çok önemlidir. Biz bunu çok önemsiyoruz. Tartışılması gerektiğini de düşünüyoruz. Ama aynı anda yıllardır süregelen Filistin sorunuyla ilgili de Filistin'i de çok önemsiyoruz.
Das ist für uns sehr, sehr wichtig und das ist in Deutschland auch völlig unumstritten.
İki tarafta da acılar var.
Gleichzeitig ist aber auch wichtig zu betonen, dass wir uns seit vielen Jahrzehnten eben auch für die Palästinenser und die palästinensische Sache einsetzen.
Biz bunu gözlemliyoruz özellikle son zamanlarda ve Alman halkı olarak ve Alman devleti olarak da derinden etkileniyoruz bu olanlardan açıkçası. Çünkü iki taraftan da çok sayıda sivil halktan ölen insanlar oldu, ölen kişiler oldu.
Wir sehen das Leid auf beiden Seiten, sind erschüttert über das Leid auf beiden Seiten.
Filistin'le ilgili yıllardır biz zaten destek de sağlıyoruz açıkçası.
Wir sind erschüttert darüber, wie viele Zivilisten in diesem Konflikt schon zu Tode gekommen sind.
Sadece 7 Ekim'den beri değil, bunun çok daha öncesinden başladık değişik kurumları desteklemeye, değişik yardım örgütlerine destek sağlamaya yıllardır devam ediyoruz açıkçası.
Aber lassen Sie mich auch noch einmal unterstreichen, dass wir eben auch die Palästinenser seit vielen, vielen Jahrzehnten sehr, sehr stark unterstützen. Wir unterstützen durch humanitäre Hilfe, gerade jetzt auch nach dem 7.
Ve biliyorsunuz biz şunun da altını çizmek istiyoruz. Bizim kesinlikle hedefimiz Filistin-İsrail konusunda bir iki devlet çözümüdür.
Oktober, aber auch schon vorher sehr stark. Wir unterstützen die palästinensischen Institutionen sehr, sehr stark.
Bunu daima ön planda tutuyoruz.
En son Amerikan Başkanı Biden da ilk kez İsrail'i sert demeyelim ama bir eleştirdi. Ve Netanyahu'nun iki devletli çözümü de kabul etmediği, Gazze'yi Filistin otoritesinin kontrolüne girmesini de istemediğini, artık bunun bir çıkmaz yol olduğunu, yani Netanyahu'nun da bir ateşkes yoluna girmesi gerektiğini söyledi yaptığı programlardan bir tanesinde.
Birleşmiş Milletler'deki oylamalara baktığımız zaman da İsrail üzerindeki ateşkes baskısının arttığını görüyoruz. Almanya'da bu konuda acaba tutumunu değiştirecek mi?
Also, wie ich schon gesagt habe, für uns ist die Zwei-Staaten-Lösung die einzige Lösung, die zu Frieden in dieser Region führen kann.
Az önce de belirttiğim gibi bizim bakış açımıza göre tek çözüm iki devletin bir araya gelmesi ve iki devlet çözümü. O şekilde nitelendirmek istiyoruz biz bunu.
Denn für uns ist eines völlig klar: Ohne Sicherheit für Israel werden die Palästinenser nicht in Frieden leben können.
Ama şunu da unutmamak lazım. İsrail'in güvenli bir şekilde ayakta durabilmesi için Filistin'in de barış içerisinde yaşaması gerekiyor.
Und ohne Sicherheit für die Palästinenser wird Israel nicht in Frieden leben können.
Aynı şey tabii ki Filistin için de geçerli. Filistinliler güvenli bir şekilde yaşayabilmeleri için İsrail'de de bir nevi bir barış ortamı ortaya konması gerekiyor.
Insofern ist die Zwei-Staaten-Lösung tatsächlich die einzige Lösung, die wir sehen.
O yüzden de biz tek çözüm olarak iki devlet çözümünü görüyoruz açıkçası.
Natürlich muss man sich dann über die Einzelheiten unterhalten. Es hat ja schon viele Lösungsansätze gegeben in der Vergangenheit.
Bununla ilgili detaylar uzun bir süre önce zaten konuşulmaya başladı.
Das ist ja ein Thema, das seit Jahrzehnten auf der Tagesordnung ist.
Bu yeni bir tartışma değil. Siz de biliyorsunuz yıllardan beri konuşulan bir şey bu.
Und das ist ganz bestimmt nicht trivial.
Ancak detayları tekrar konuşulması gerekiyor.
Aber ich denke, und das ist auch die Meinung der deutschen Bundesregierung, es gibt zu dieser Zwei-Staaten-Lösung keine Alternative.
Alman hükümetine bakacak olursak Alman hükümeti için bu çözümün dışında başka bir alternatif çözüm yoktur.
Und zu unserer Haltung noch einmal, <clears throat> wir
Onu söyleyebilirim size. Ve en son bu bağlamda yapılmış olan konuşmalarla ilgili şunu söylemek istiyorum size.
sehen, dass Israel ein Recht hat, sich selbst zu verteidigen nach dem schrecklichen Terroranschlag vom 7.
Tabii ki biz şuna da inanıyoruz. İsrail'in kendini savunma hakkı var.
Oktober. Dort sind ja 1200 Menschen auf schlimmste Weise ermordet worden, auch gefoltert worden, teilweise vergewaltigt worden, teilweise enthauptet worden.
Hepimiz bildiği gibi 7 Ekim'de korkunç bir şey yaşandı. 1200 kişi hayatını kaybetti, hatta öldürüldü diyebiliriz. Öldürülmekle kalmadı bu insanlar. İşkenceye maruz kaldılar, tecavüze maruz kaldılar.
250 Geiseln sind genommen worden.
Bazı insanların tabiri caizse kafaları kopartıldı.
Einige davon sind ja nach wie vor in der Gewalt der Hamas.
Çok korkunç bir sahneyle karşı karşıya kaldık.
Also das ist aus unserer Sicht ganz deutlich Terrororganisation, die hier schreckliche Dinge verübt hat.
Yaklaşık 250 kişi de Hamas tarafından kaçırıldı.
Und deswegen denken wir, dass Israel das Recht hat, sich zu verteidigen.
Bazıları özgürlüğüne kavuştu, bazıları kavuşamadı. O yüzden Hamas bir terör örgütüdür.
Andererseits betonen wir aber auch immer wieder, und das sagen wir auch unseren israelischen Freunden, diese Selbstverteidigung im Rahmen des Völkerrechts passieren muss.
Biz bunun da tekrar altını çizmek istiyoruz. İsrail'in kesinlikle kendini savunma hakkı var. Ancak, ancak demek zorundayım burada.
Das heißt, dass hier auch Prinzipien wie das Prinzip der Verhältnismäßigkeit respektiert werden müssen.
Kendini savunurken de uluslararası hukuku çiğneyemez. Uluslararası hukuk çerçevesinde yaptırımlar sağlaması gerekiyor.
Und dazu führen wir auch mit Israel einen durchaus kritischen Dialog.
Bu bağlamda biz de zaten İsrail'le ilgili bir takım görüşmeler yapıyoruz.
Wir stehen grundsätzlich hinter Israel, aber das heißt nicht, dass wir Israel nicht auch kritisieren und Israel uns auch kritisiert, zum Beispiel dafür, dass wir jetzt zweimal bei Abstimmungen zu diesem Thema in der Generalversammlung der Vereinten Nationen gerade vor 2 Tagen wieder eben nicht so wie Israel abgestimmt haben, sondern etwas anders abgestimmt haben.
Biz İsrail'in arkasındayız ancak biz de onları eleştiriyoruz. Onun karşılığında onlar da tabii ki bizi eleştiriyorlar. 2 gün önce bir genel toplantı vardı Birleşmiş Milletler çerçevesinde. Burada bir onay süreci vardı. Bu onay sürecinde biz İsrail'in çok beğenmediği ya da onaylamadığı şekilde bir karar verdik açıkçası. Dolayısıyla biz de her zaman İsrail'in yanında olmakla beraber eleştiriyoruz da açıkçası.
Also es ist nicht so, dass die deutsche Position nun 1:1 die israelische Position ist.
Hep birebir İsrail'in yanında değiliz. Sanırım bunları sürekli konuşarak, iletişim sağlayarak bir şekilde çözüyoruz.
Aber nochmal, grundsätzlich hat Israel natürlich das Recht.
Şimdi Batı'yı, yani dünyanın bir kısmı diyelim, ne diyelim, küresel güney de deniyor buna. Dünyanın bir kısmı Batı'yı çifte standart uygulamakla suçluyor. Yani Ukrayna-Rusya konusunda Ukrayna işgale uğradığı zaman, yani Rusya agresyonuyla karşılaştığı zaman daha sağlam bir duran Batı var. Ama İsrail orantısız güç kullandığı zaman Filistinliler üzerinde biraz daha çekinik kalan bir Batı var. Bu acaba biraz daha Etik olarak. Direniş ekseni dediğimiz tarafın elini güçlendiriyor mu? Ya da bu bir çifte standart mı? Ne diyorsunuz?
Öncelikle şunun altını çizmek istiyorum.
Ich würde schon etwas differenzieren.
Biz dünyadaki tüm sivillerin acısını paylaşıyoruz.
Auf der einen Seite würde ich zunächst einmal sagen, dass uns das Leid aller Zivilisten angeht.
Bu arada hiçbir ülke fark etmeksizin, fark yapmaksızın bunu yapıyoruz.
Und wir machen keinen Unterschied zwischen
Bu kesin, bunun altını çiziyoruz öncelikle. Ancak bence sizin az önce belirttiğiniz iki vakayı göz önünde bulundurursak gerçekten farklılıklar var.
Leid und Opfern in einem Konflikt und Leid und Opfern in einem anderen Konflikt.
Çünkü biliyorsunuz Ukrayna Rusya tarafından çok büyük bir saldırı savaşına maruz kaldı.
Also insofern gelten hier zunächst mal grundsätzlich dieselben Maßstäbe.
24 Şubat 2022 yılından tarihinden beri bu böyle.
Das ist ganz selbstverständlich und da machen wir keine Unterschiede.
Ve uluslararası hukuk kesinlikle ayaklar altında çiğnendi diyebiliriz bu bağlamda.
Aber man muss aus meiner Sicht schon etwas differenzieren, denn bei dem furchtbaren Angriffskrieg, den Russland gegen die Ukraine seit dem 24.
Bu arada Türkiye de bunu bizim gördüğümüz şekilde görüyor. Aynı düşünceleri paylaşıyoruz bu konuda. Ancak İsrail-Filistin konusuna bakacak olursak burada küçük bir fark daha var.
Februar letzten Jahres führt, ist es so, dass dieser Angriffskrieg ohne jede Frage völlig völkerrechtswidrig ist.
İsrail çok büyük büyük bir terör saldırısına maruz kaldı.
Das sieht die Türkei übrigens ja auch genauso wie die Bundesregierung.
Ve kendisinin de bu bağlamda bir savunma hakkı var.
Also ein völkerrechtswidriger Angriff auf einen Staat.
Örneğin şunu düşünün, Türkiye'de de bir terör saldırısı ya da bir terör faaliyetlerine maruz kalmış olsaydı Türkiye'nin de tabii ki kendini savunma hakkı olacak olurdu.
Israel, das haben Sie ja gerade verglichen, Israel ist aber zunächst einmal in einer etwas anderen Lage. Israel ist durch einen furchtbaren, massiven, umfassenden Terrorangriff angegriffen worden und hat zunächst einmal das Recht auf Selbstverteidigung.
Aynı şekilde İsrail'in de böyle bir hakkı var. Özellikle de 7 Ekim'den sonraki olan olaylar bağlamında. Dolayısıyla şöyle bakmamız gerekiyor.
So wie die Türkei, wenn es Terrorangriffe in der Türkei oder auf die Türkei gibt, auch für sich das selbstverständliche Recht in Anspruch nimmt, sich selbst zu verteidigen.
Ukrayna-Rusya konusunda kesinlikle uluslararası hukuk çiğnenmiş durumda. İkinci durumda da İsrail-Filistin konusunda da İsrail'in kendini savunma hakkı var diye düşünüyorum.
Dieses Recht hat Israel natürlich auch, gerade wenn es um einen so massiven Terrorangriff wie den vom 7.
Tabii ikinci bir adımda da bu savunma hakkının hangi çerçevede yapılması gerektiğini inceleyebiliriz.
Oktober geht. Und insofern, glaube ich, ist die Ausgangsfrage schon eine etwas andere.
Bu konuşulması gereken detay olacak.
Şimdi Türkiye, yani evet Ukrayna konusunda Türkiye, Almanya ve NATO üyesi ülkeler tabii aynı noktada duruyorlar ama İsrail konusunda farklı pozisyonlarda duruyorlar belli ki. Bu NATO içerisinde NATO ülkelerinin güvenliğiyle ilgili bir açık, bir zafiyet ortaya çıkarıyor mu sizce?
Evet, belirttiğiniz gibi farklılıklar var NATO içerisinde, ülkelerin arasında var.
Nein, das glaube ich ehrlich gesagt nicht. Die NATO, eine Allianz, die seit vielen, vielen Jahrzehnten ihre Fähigkeit, ihre Mitglieder zu verteidigen und Abschreckung zu garantieren, unter Beweis gestellt hat.
Ancak ben bunun çok özellikle güvenlik politikası anlamında bu ülkelerin arasında bir sıkıntıya yol açacağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü NATO biliyorsunuz yıllardır ayakta duran bir topluluk aslında ve üyelerini de şu ana kadar çok güzel savundu ve korudu.
Und es hat schon sehr, sehr viele verschiedene schwierige Fragen gegeben, weltpolitische, wichtige Fragen, wo es durchaus unterschiedliche Auffassungen verschiedener NATO-Mitglieder gegeben hat.
Geçmişte ve tarihte siyasi platformlarda bu bağlamda çok sayıda sıkıntılar oluştu.
Und es hat noch nie wirklich den Kern der Allianz, den Kern der NATO negativ beeinflusst.
Ülkelerin arasında fikir farklılıkları vardı ancak bunu her defasında aşmayı başardı ve NATO bir topluluk olarak hiçbir zaman olumsuz yönde etkilenmedi bunlardan.
Und ich gehe auch davon aus, dass das auch in diesem Fall nicht der Fall sein wird. Die NATO ist für uns nach wie vor der Pfeiler unserer Verteidigungspolitik.
NATO bizim için bir mil taşı diyebiliriz aslında. Özellikle savunma politikasından bahsettiğimizde çok önemli bir rol alıyor.
Wir schätzen auch die Türkei selbstverständlich als sehr, sehr wichtigen und geschätzten strategischen Partner in der NATO.
Bu bağlamda Türkiye'yi de anmak istiyorum. Türkiye bizim NATO çerçevesinde konuştuğumuzda çok önemli bir ortağımız ve çok önemsediğimiz de bir partnerimiz.
Und insofern glaube ich nicht, die Arbeit der NATO durch diese unterschiedlichen Auffassungen, die es gibt, ja, Da haben Sie recht.
O yüzden ben çok etkilenmeyeceğini düşünüyorum açıkçası NATO'nun bununla ilgili.
Aber ich glaube nicht, dass die Arbeit der NATO dadurch negativ beeinflusst wird. Im Gegenteil, ich glaube, wenn man sich die gesamtpolitische Lage heute ansieht, ist die NATO heute wichtiger denn je.
Siyasi anlamda da baktığımızda NATO çok önem taşıyor. Özellikle içinde bulunduğumuz bu dönemde siyasi anlamda ülkeler arasında sıkıntılar oluştuğunda NATO'nun çok destek olabileceğini düşünüyorum.
Wenn Sie sich anschauen, was in der Ukraine passiert, das hat im letzten Jahr im Februar noch einmal dazu geführt, dass ja viele Staaten, die bisher nicht in der NATO waren, dazu geführt hat, nun die Mitgliedschaft in der NATO anzustreben.
Ukrayna'ya baktığımızda 2022 Şubat'tan beri yaşanılanları göz önünde bulundurduğumuzda şunu da görüyoruz. Şu ana kadar NATO'ya üye olmayan ülkeler bile Rusya'nın yapmış olduğu bu saldırıdan dolayı NATO'ya girme kararı aldı.
Finnland ist ein gutes Beispiel. Wir sind sehr froh, dass Finnland jetzt ein Mitglied der NATO geworden ist.
Bu bağlamda aklıma Finlandiya geliyor mesela. Finlandiya kendi ülkesi içerisinde, kendi vatandaşları çerçevesinde çok çok kez tartıştı bu konuyu.
Finnland hat jahrzehntelang eine Diskussion im eigenen Land gehabt, ob man vielleicht der NATO beitreten soll oder nicht.
Ancak bu Rusya'nın saldırısından sonra kesinlikle kararlı bir şekilde NATO'ya üye olma kararı aldı.
Das war lange Zeit, gab es keine deutliche Mehrheit dafür. Das hat sich aber jetzt mit dem russischen Angriffskrieg auf die Ukraine deutlich geändert.
İsveç için de aynı şey geçerli bizim için.
Genauso ist es auch in Schweden, was auch sehr bemerkenswert ist, denn das sind ganz neue Entwicklungen, dass diese beiden Staaten, Finnland und Schweden, jetzt eben auch.
Rusya'nın bu büyük tehdidiyle beraber İsveç de bu adımı atma kararı aldı ve umarım en kısa zamanda da NATO'nun bir üyesi olur.
Tabii İsveç'in NATO üyesi olması için Türkiye'nin parlamento onayı bekleniyor. Fakat her şey de iç içe geçti. Türkiye'de bu sefer Amerika'ya diyor ki F-16 modernizasyonunu siz geçirin. O zaman biz de İsveç'in NATO üyeliğini geçirelim mi geldi iş. Türkiye bir yandan F-16 bekliyor. F-35 programından çıkarıldı S-400 aldığı için. Fakat tabii Türkiye'de NATO üyesi ve hali hazırda F-16 modernizasyonu da olmazsa hava kuvvetleri Türkiye'nin epey zayıflamış olacak. Burada tabii Türkiye Eurofighter jet almak istiyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Almanya'da diğer ülkelerin buna tamam dediği ama Almanya'nın çekimser durduğunu söyledi. Doğru mu? Almanya Türkiye'nin Eurofighter jet almasını istemiyor mu? Ya da bunu engelliyor mu? Neden?
Ja, also vielleicht noch mal kurz zu Schweden.
Öncelikle İsveç konusuna tekrar değinmek istiyorum.
Also es ist ja so, dass bei dem letzten NATO-Gipfel in Vilnius eine Vereinbarung zwischen der Türkei und Schweden getroffen worden ist über die Voraussetzungen für einen schwedischen NATO-Beitritt.
NATO zirvesinde Türkiye ve İsveç arasında bir takım görüşmeler, müzakereler oldu bu konuyla ilgili. Örneğin üyeliğin altında yatan kriterler, yerine getirilmesi gereken kriterler de konuşuldu burada aslında ve olumlu geçti.
Ich erinnere mich sehr gut an diese Vereinbarung.
F-16'larla ilgili burada bir şey konuşulmadı bu zirvede.
Ich kann mich nicht daran erinnern, dass die F-16, die ja auch nicht in der Verfügungsgewalt der schwedischen Regierung liegen, dort zur Sprache gekommen wären.
Ancak bu konuyu çok sıkı takip ediyorum. Sizin ne kastettiğinizi de çok iyi biliyorum açıkçası. Ancak bu başka bir konu. Almanya'ya gelecek olursak, Almanya özellikle silah ihracat politikası konusunda çok kısıtlayıcı ve sorumluluk sahibi.
Ich kenne allerdings die Diskussion in der Türkei und verfolge das natürlich sehr genau. Ich weiß also, was Sie meinen.
Bunu da çok önemsiyor açıkçası.
Aber das ist ein anderes Thema.
Gelen talepleri de çok eleştirisel bir gözle alıyor.
Das ist nicht das, was in Vilnius.
Onun dışında Almanya gündeminde de çok sıkı takip ediliyor bu tarz talepler.
Zu der Frage Deutschlands. Ja, also wir betreiben eine sehr restriktive, aber sehr verantwortungsvolle Genehmigung von Rüstungsexportvorhaben.
Ve federal hükümet her silah ihracatı talebini de planını da çok detaylı bir şekilde inceliyor. Türkiye ile ilgili bu inceleme şu anda devam etmekte.
Und das ist immer eine Entscheidung im Einzelfall, die wir uns nicht leicht machen.
Sorumluluğumuzu biliyoruz.
Wir haben auch eine sehr kritische Öffentlichkeit zu diesen Fragen, die das genauestens verfolgt.
Yapılması gereken şeyler de belli aslında. Ancak bu tarz talepler tabii biraz gizlilik çerçevesinde ilerlediği için bu konuyla ilgili çok fazla detaya giremiyorum burada.
Und insofern schaut die Regierung.
Yani daha karar verilecek. Peki nasıl bir karar çıkabilir? Eğilim ne yönde hükümette? Muhtemelen siyasiler konuşuyorlardır bu konuyla ilgili. Yani eğilim Eurofighter jet'in Türkiye'ye verilmemesi yönünde mi? Öyleyse niçin?
Erdoğan'ın politikaları nedeniyle mi?
Präsident Erdogan hat ja diese Frage auch in Berlin angesprochen.
Cumhurbaşkanı Erdoğan zaten bu konuyu son Berlin ziyaretinde de dile getirmişti açıkçası. Ve bu konu iki hükümet arasında da konuşuluyor, müzakere ve istişareler devam ediyor.
Dazu gibt es laufende Gespräche zwischen unseren Regierungen und an dieser Stelle, wie schon gerade gesagt, kann ich dazu leider an dieser Stelle heute nicht mehr sagen.
Az önce de belirttiğim gibi o yüzden bu konuyla ilgili çok fazla detay bilgi veremiyorum burada.
Peki o zaman Avrupa'nın güvenliğiyle ilgili şunu sorayım. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşından sonra Amerika'nın hemen Ukrayna'nın yani bir müdahil olduğunu gördük Rusya'nın agresyonuna karşı. Fakat bu şu soruyu da gündeme getirdi. Yani acaba Avrupa hala Amerika olmadan kendini savunamayacak güçte mi? Çünkü Amerika'da da seçimler yaklaşıyor. Hem demokratlarda hem cumhuriyetçilerde gitgide daha izolasyonist eğilimler belli ki hakim oluyor. Şimdi muhtemelen seçimden sonra daha izolasyonist bir Amerika Birleşik Devletleri göreceğiz. Avrupa ne yapacak o zaman?
Evet, öncelikle bahsetmiş olduğunuz konuyu biliyorum.
Ja, diese Diskussion kenne ich gut. Ich persönlich würde da erst einmal zu einer gewissen Vorsicht raten.
Ancak ben şunu düşünüyorum. Kasım'da seçimler var biliyorsunuz.
Warten wir doch erstmal ab, wie die Wahlen in den Vereinigten Staaten im November ausgehen.
Amerika Birleşik Devletleri'nin seçimleri var. Bence önceden birkaç bir şey konuşmadan önce sonuçları bekleyelim.
Warten wir doch erst einmal ab, wie der dann neu gewählte Präsident oder die Präsidentin sich dann verhalten.
Seçilen lider ne tarz bir lider, bir kendisini görelim. Bu bağlamda ben Ocak 2007'yi burada dile getirmek istiyorum.
Ich erinnere mich gut an den Januar 2017.
ABD'de bulunuyordum o dönem kendim.
Da war ich nämlich in den USA und da hat gerade Präsident Trump sein Amt angetreten.
Ve Trump lider oldu o dönem ve herkesin sizin dediğiniz gibi korkuları vardı.
Und da gab es ja auch sehr, sehr große Befürchtungen, dass die USA sich nun völlig isolieren würden international.
Bu siyasetçiyle beraber yine bir izolasyon mu başlayacak, Amerika Birleşik Devletleri ne olacak diye bir düşünceler vardı.
Das ist dann so in dieser Art und Weise nicht geschehen.
Ancak öyle olmadı, bunu gördük.
Natürlich hat es eine andere Politik unter Präsident Trump gegeben als unter seinem Vorgänger.
Tabii ki kendisinin sunduğu siyaset şekli diğerlerinden biraz farklıydı.
Aber dass man von einem völligen Isolationismus der USA sprechen könnte, das war eine Vorstellung, die so gar nicht eingetreten ist.
Onu söyleyebiliriz, onu hepimiz gördük. Ancak şu an bu konuyla ilgili, yani izolasyon konusuyla ilgili ve Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili çok fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Insofern muss man das erstmal abwarten und schauen, was passiert.
Çünkü senaryo yazmış olacağım bu durumda.
Ich möchte also jetzt nicht gerne in hypothetische Szenarien einsteigen.
O yüzden bu konuya daha fazla değinemiyorum. Bence bekleyelim ve görelim demek istiyorum.
Aber zu Ihrer eigentlichen Frage, EU und Sicherheit und Verteidigung.
Avrupa Birliği konusuna ve güvenlik konusuna gelecek olursak, hepimiz şunu biliyoruz.
Also zunächst einmal, die EU ist ja keine militärische Verteidigungsallianz, aber die meisten EU-Mitgliedstaaten sind natürlich auch Mitglieder in der NATO.
Avrupa Birliği topluluğu silahlı bir savunma birliği değildir zaten. Ondan ziyade bunun için NATO var biliyorsunuz ve Avrupa Birliği üyelerinin çoğu da NATO'da üye zaten aynı anda ve olası saldırılara karşı dik durabilmek için bizim NATO'muz var.
Und EU und NATO können sich sehr wohl gut verteidigen und können sehr wohl sich eines Aggressors erwehren. Tatsache ist aber auch, dass gerade der russische Angriffskrieg gegen die Ukraine in der NATO und auch bei den NATO-Mitgliedstaaten nochmal zu der Einsicht geführt hat, dass man die eigenen Verteidigungsanstrengungen nochmal signifikant erhöhen.
Çünkü son olarak bu Rusya'nın saldırısıyla beraber NATO'nun daha da dik durması gerektiğini gördük ve Sayın Scholz da bu bağlamda zaten bu savaşın çok büyük bir dönem değişikliğini süre getirdiğini gördü.
Das ist auch bei uns zu Hause in Deutschland so. Der Bundeskanzler Scholz hat im Zusammenhang mit dem russischen Angriff auf die Ukraine von einer Zeitenwende gesprochen.
Özellikle güvenlik siyaseti konusunda savunma ve enerji alanlarında da bazı şeylerin değişip hatta güçlendirilmesi gerektiğini belirtti kendisi.
Und mit Zeitenwende meinte er, dass wir tatsächlich alle unsere Politikbereiche, die mit Sicherheit zu tun haben, nochmal auf den Prüfstand stellen müssen.
Biz de bu bağlamda kendi federal hükümet savunma birimimizi de daha da güçlendirme kararı aldık.
Ob das die Sicherheitspolitik ist, die Verteidigungspolitik, die Energiepolitik, die Handelspolitik, alle relevanten Politikbereiche.
Bu Rusya saldırısından sonra yaklaşık 100 milyar euro kadar bir destek sunuldu daha da güçlendirmek için ilgili birimleri.
Das tun wir auch und zum Beispiel ertüchtigen wir unsere Streitkräfte, die Bundeswehr, jetzt im Lichte dieser Entwicklung noch einmal sehr, sehr deutlich.
Dolayısıyla savunma konusu şu an bizim için ön planda açıkçası.
Es wurde zum Beispiel kurz nach dem russischen Angriff ein Sondervermögen für die Bundeswehr beschlossen durch den Deutschen Bundestag in Höhe von 100 Milliarden Euro.
Çünkü geçmişte Almanya'nın kendi savunma güçleri biliyorsunuz çok sayıda uluslararası krizlerde de destek oldu.
Und das ist nicht das Ende dieser Geschichte, sondern wir tun jetzt alles, um wieder unsere Streitkräfte noch einsatzfähiger und noch verteidigungsbereiter zu machen.
İlgili alanlara da gönderildi. Bu bağlamda destek oldu. Ancak belirttiğim gibi bu Rusya savaşı bize her ülkenin kendi savunma güçlerini güçlendirmesi gerektiğini tekrar gösterdi. NATO üyeleri de bu bağlamda çalışmalarını başlattı.
In den letzten Jahrzehnten
Peki eğer Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'nın arkasından desteğini çekerse Avrupa Birliği tek başına Ukrayna'nın savunmasına destek olabilir mi? Rusya'yı durdurabilir mi?
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum.
Also zunächst einmal ist es ja so, dass wir als EU zusammen mit den USA die Ukraine sehr stark unterstützen und übrigens einigen anderen westlichen Partnern.
Avrupa Birliği zaten şu ana dek Amerika Birleşik Devletleri ile beraber, yani el ele birkaç Batı ülkeleriyle beraber diyebiliriz buna.
Und ich sehe noch gar nicht, dass die USA diese Unterstützung aufgeben werden.
Her zaman desteğini sundu geçmişte de.
Ich gehe davon aus, dass die USA auch weiterhin die Ukraine sehr stark unterstützen werden.
Ve ben bu bağlamda Amerika Birleşik Devletleri'nin koruyucu elini ve destekleyici elini Ukrayna'nın üzerinden alacağını düşünmüyorum açıkçası.
Ich kenne die aktuelle Diskussion in den USA sehr gut und ich weiß, was sie meinen, aber ich gehe nicht davon aus, dass die USA tatsächlich die Unterstützung für die Ukraine aufgeben werden, denn das ist einfach eine sehr wichtige strategische Frage.
Çünkü biliyorsunuz bu bir stratejik adım da, Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu bir stratejik adım, siyasi anlamda bir stratejik adım ve bu adımı devam ettireceğini düşünüyorum, geri çekeceğini düşünmüyorum açıkçası.
Ich glaube nicht, dass die USA in einer Frage dieser strategischen Bedeutung tatsächlich eine so große Abkehr von ihrer bisherigen Politik vollziehen werden.
O yüzden ben Amerika Birleşik Devletleri'nin kesinlikle Avrupa Birliği'ni yalnız bırakıp desteğini geri çekeceğini sanmıyorum.
Aber zur EU, das war ja Ihre Frage.
Öncelikle bunu söyleyeyim.
Die EU ist sehr, sehr aktiv bei der Unterstützung der Ukraine und hat immer wieder betont, dass die Europäische Union alles, was nötig ist, tun wird, um die Ukraine in diesem existenziellen Kampf zu unterstützen.
Avrupa Birliği'ne gelecek olursak, Avrupa Birliği biliyorsunuz destek anlamında, Ukrayna'yı destek anlamında çok aktif. Desteklerimiz sürekli devam edecek. Elimizden geldiği şekilde devam edecek, en yoğun bir şekilde.
Und das werden wir auch weiterhin tun.
Özellikle de Almanya biliyorsunuz Avrupa Birliği içerisinde Ukrayna'yı destek konusunu dile getirecek olursak öncülük rolü alıyor aslında.
Deutschland ist hier auch sehr, sehr aktiv. Deutschland ist in Europa der führendste Unterstützer der Ukraine in vielerlei Hinsicht, militärisch, finanziell und in anderer Hinsicht.
Hem askeri anlamda hem finansal anlamda destek sunuyor.
Wir werden allein zum Beispiel im nächsten Jahr planen wir über 7 Milliarden Euro für die militärische Unterstützung der Ukraine auszugeben.
Burada küçük bir detay da verebilirim size. Önümüzdeki sene 7 milyar eurodan fazla bir destek düşünüyoruz biz Ukrayna için bir destek hazırladık.
Und dieses Thema Unterstützung der Ukraine wird eines der zentralen Themen bei dem Europäischen Rat sein, der heute beginnt und morgen fortgesetzt wird.
Onun dışında Avrupa Konseyi de zaten 2 günlük bir istişare toplantısında bulunacak. Bugün ve yarın olacak bu toplantı. Burada da merkezi konulardan bir tanesi Ukrayna'yı destek olacak.
Das heißt, dass dort die europäischen Staats- und Regierungschefs zusammenkommen für 2 Tage und die wichtigsten politischen Fragen diskutieren.
Diğer konulardan bazılarını da belirtmek gerekirse İsrail, Gazze sorunu, savaşı konu olacak.
Da wird es gehen um das Thema Ukraine, da wird es gehen um das Thema Israel, Gaza, wird es um das Thema Erweiterung gehen und auch um die mittelfristige Finanzplanung der Europäischen Union selbst.
Avrupa Birliği içerisinde genişletme konuları konu olacak ve Avrupa Birliği'nin finans alanında bazı şeyler konuşulacak. Ama dediğim gibi merkezi konulardan bir tanesi Ukrayna olacak yine.
Aber das Thema Ukraine wird ein ganz, ganz zentraler Bestandteil dieses Treffens sein.
Bugün ve yarın ilgili liderlerin bu bağlamda çok güzel sonuçlar ortaya çıkaracaklarını düşünüyorum ve sanırım bizlerle de paylaşacaklar bunları.
Und Sie werden sehen, dass heute und morgen auch sich die europäischen Staatschefs.
Avrupa Birliği'nden devam edelim o zaman. Arka arkaya sağ liderlerin seçildiğini görüyoruz. Bu Avrupa Birliği'nin geleceğini nasıl etkileyecek? Bir de bu bağlamda yani tamam, Türkiye aday ülke ve bütün anketlerde Türk halkı ağırlıklı olarak Avrupa Birliği'ne üye olmak istiyor hala. Şu anda çok gerçekçi değil. Ama ne zaman acaba bu gerçekçi olarak ele alınmaya başlanabilir Türkiye'nin üyeliği meselesi?
Ja, also zunächst zu Ihrer Feststellung, Ihrer Analyse, dass es in Europa immer mehr in Richtung rechts geht.
Öncelikle ilk sorunuza değinmek istiyorum. Sağ partilerden bahsettiniz, seçim sonuçlarından bahsettiniz. Ben bu söylediklerinize bir bölüm olarak katılıyorum ancak tam katılamıyorum.
Das würde ich teilweise teilen, aber auch wiederum nicht in toto.
Çünkü gerçekten şu konuda haklısınız. Bazı seçim sonuçlarına göre tutucu olarak nitelendirmek istediğim siyasiler başarılı oldular.
Denn es gibt sicherlich einige Regierungen oder Entscheidungen, Wahlen, bei denen eher konservative Parteien und Politiker in letzter Zeit erfolgreich gewesen sind.
Ancak buna karşın örneğin Polonya'da Tusk tekrar seçildi biliyorsunuz.
Aber schauen Sie gerade nach Polen, dort ist gerade Ministerpräsident Tusk wiedergewählt worden, nach vielen Jahren zum Premierminister ernannt worden, erst gerade vor 2, Tagen, da geht also die Entwicklung in eine ganz andere Richtung.
Oraya bakacak olursak da gelişmeler farklı bir yönde gidiyor diğer ülkelere nazaran. Dolayısıyla ben burada çok fazla genelleme yapamayacağımızı düşünüyorum ve Tutucu sağ görüşlü siyasilerin başarılı olmalarında biliyorsunuz bazı unsurlar da önemli rol alıyor.
Also es ist ein bisschen komplizierter, es ist ein bisschen komplexer und ich sehe nicht, dass es einen generellen Trend in Richtung rechts gibt.
Özellikle Avrupa Birliği'nden bahsedecek olursak bu da göç konusu örneğin. Diğer konuya geçmek istiyorum. Avrupa Birliği ve Türkiye konusuna geçmek gerekirse Türkiye tabii ki önemli bir adaydır.
Es gibt aber bestimmte Themen in Europa, die dazu führen, dass konservative Politiker mit bestimmten Politiken erfolgreicher sind.
Stratejik olarak da önemli bir ortağımız bizim. Ancak gelecekte neler olabilir diye düşündüğümüzde adaylık ön planda tutulacaksa uzun yıllardır biliyorsunuz tartışılıyor Türkiye'nin bu adaylığı.
Nicht zuletzt das Thema Migration spielt ja auch eine ganz, ganz große Rolle. Zum Thema EU-Türkei.
Ancak şunu da belirtmek zorundayım.
Ja, die Türkei ist natürlich ein Beitrittskandidat der Europäischen Union.
Son yıllarda Avrupa Birliği Türkiye'nin ilerleme konusunda çok fazla istekli olmadığını ve buna bağlı olarak çok fazla bariz adımlar atmadığını gördük biz.
Die Türkei ist für uns aber auch vor allem ein wichtiger strategischer Partner und natürlich auch ein ganz wichtiger Partner in der Zollunion, die wir mit der Türkei haben.
Biz tabii ki Türk hükümetiyle ortak çalışmalar istiyoruz.
Etwas, das wir so mit keinem anderen Land auf der Welt haben. Zu den Beitrittsperspektiven, also das ist ein Prozess, der sich ja nun schon über viele Jahrzehnte hinzieht, wie wir alle wissen.
Ancak bunun için bir adaylık için tabii ki Avrupa Birliği'ni ve Avrupa Birliği'nin önemsediği bazı değerler ve değer sistemleri dikkate alınmalı ve benimsenmeli aslında tabiri caizse.
Leider hat die EU in den letzten Jahren kaum Fortschritte auf Seiten der Türkei in Richtung Beitrittswillen und Beitrittsverhalten feststellen können.
Bunun içinde neler var diye soracak olursak örneğin insan hakları, demokrasi, hukuk devleti ögeleri ön planda burada ve bu son yıllarda açıkçası biz bu bağlamda Türkiye'den çok fazla aktif adımlar göremedik maalesef.
Aber insofern liegt es hier tatsächlich auch an der türkischen Regierung. Wenn man den Beitritt forcieren möchte, dann muss man eben auch sich in Richtung Europa und europäisches Werte- und Rechtssystem bewegen.
Ancak Almanya olarak biz halen şuna devam ediyoruz. Türkiye ile Avrupa Birliği'nin bazı konularda iletişiminin ve ilişkilerinin derinleşmesini destekliyoruz.
Das ist so der sogenannte europäische Acquis, also die Gesamtheit der europäischen Rechtsnormen.
Ve bu bağlamda şuna inanabilirsiniz, Almanya olarak çok da çaba gösteriyoruz. Çünkü iletişimin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Und wenn die türkische Regierung dort Fortschritte erzielen will, dann muss man eben auch, gerade auch was Themen wie Menschenrechte, Demokratie, Rechtsstaatlichkeit angeht, entsprechende Fortschritte machen.
Farklı bir konuda örneğin enerji konusu. Enerji konusu son günlerde çok ön planda. Türkiye ve Avrupa Birliği arasında enerji konusunda işbirliğini çok önemsiyoruz örneğin ve başka alanlarda da işbirlikleri yapılabilmeli.
Und dann ist die Türkei natürlich ein Beitrittskandidat und dann sind dort Fortschritte durchaus möglich.
Ancak bunun için de iki taraflar önemli adımlar atmalı.
Wie gesagt, in letzter Zeit gab es dort leider keine Fortschritte, aber wir als Deutschland möchten nichtsdestotrotz auch unterhalb der Schwelle der Beitrittsverhandlungen die Beziehungen zwischen der Türkei und der Europäischen Union auf jeden Fall weiter intensivieren.
Örneğin Türkiye-Almanya olarak bakacak olursak Avrupa Birliği dışında vize konusu da çok önemli. Türkiye tarafından çok önemsenen bir konu olduğunu biliyorum. Bu alanlarda da oturulup istişareler edilebilir aslında. Ancak Avrupa Birliği ve Türkiye konusunu ele aldığımızda bu konular dışında çok farklı alanlarda da yapılabilir işbirlikleri var.
Und Deutschland setzt sich sehr, sehr intensiv für diese Intensivierung der Beziehungen ein.
Bunu görüyoruz. Alan çok geniş bu bağlamda ve bunun içinde bazı siyasi soruları da örneğin Ukrayna olsun, Batı Balkan'la ilgili bazı sıkıntılar olsun, onunla ilgili çözülmesi gereken sorularda da mesela Türkiye'yi de dahil edebiliriz diye düşünüyorum.
Wir möchten, dass es mehr hochrangige Dialoge gibt zu verschiedenen Themen. Zum Beispiel möchten wir, dass der bisher etwas eingeschlafene Energiedialog wieder aufgenommen wird zwischen der Türkei und der Europäischen
Valla Türkiye ile herhalde Avrupa arasında en önemli konu göç konusu diye anlaşılıyor. Avrupa Birliği anlaşmadan memnun. Türkiye en son yine bir karar aldı. 6 kaç milyar euro mu ödenecek? Tam siz daha iyi bilirsiniz ne kadar olduğunu. Ve Türkiye'de böylelikle <laughs> üçüncü ülkelerden gelen göçmenleri Türkiye'de tutacak. Valla buna karşı Türkiye'de kamuoyunun tepkisi artıyor ama Avrupa Birliği de bu politikadan memnun görünüyor ama orta vadede herhalde bu konuda da bir çıkmaza gireceğiz gibi görünüyor.
Yani öncelikle şunun altını çizmek istiyorum.
Ja, zunächst einmal möchte ich sagen, dass wir die Art und Weise, wie die Türkei die Flüchtlinge, vor allem, nicht ausschließlich, aber ja doch vor allem die syrischen Flüchtlinge seit 2011 aufgenommen hat, dass wir das extrem zu schätzen wissen, was die türkische Regierung und die Türkei als Staat hier leistet.
Türkiye'nin 2011 yılından beri kabul ettiği göçmenler ve bu konuyla baş etmesi gerçekten çok büyük saygıya değer bir hareket oldu aslında ve ben de çok saygı duyuyorum. Almanya olarak biz de çok saygı duyuyoruz ve Türkiye mükemmel bir iş çıkardı aslında hükümet ve ülke olarak.
Das ist etwas, das ist großartig, dass sie seit so vielen Jahren eine so große Zahl an Migranten, Flüchtlingen hier aufnehmen und sie wirklich in einer Art und Weise aufgenommen haben.
Çünkü bu kadar büyük bir sayıyı kabul etti. Bu insanlara burada farklı bir yurt sundu. Örnek bir hareket diyebilirim aslında. Ancak şunu da unutmayalım, Almanya'da biliyorsunuz yaklaşık 1 milyon Suriyeli kabul etti. 24 Şubat 2022 tarihinden sonra da, yani Ukrayna Savaşı'ndan sonra da yaklaşık 1 milyon Ukraynalı göçmeni de kabul etti.
Das ist wirklich sehr vorbildlich. Ich kann sagen, Deutschland ist auch ein Land, das durchaus sehr viele Flüchtlinge aufgenommen hat.
Bu konuyla ilgili zorluklar var. Bunun da farkındayım.
Sie erinnern sich, wir haben damals ungefähr über eine Million syrische Flüchtlinge aufgenommen.
Bazı soru işaretleri var. Size hak veriyorum. Ama Türkiye burada gerçekten çok büyük bir öncülük, bir rol aldı.
Wir haben jetzt seit dem 24. Oktober letzten Jahres nochmal 1 Million ukrainische Flüchtlinge bei uns aufgenommen.
Büyük bir sınavdı. Bu sınavla ilgili çok güzel baş etti. Bunu görüyoruz.
Wir wissen also auch, was das heißt.
Sıkıntı bu insanların çok uzun bir süre aslında misafir olarak gözüyle bakılıp bu kadar uzun bir süre bir ülkede kalmalarının getirdiği, beraberinde getirdiği sorunlar aslında.
Insofern ist das, was die Türkei leistet, natürlich wirklich etwas, das wir wirklich sehr, sehr schätzen. Ich verstehe, dass es zu vielen Fragen führt, wenn Flüchtlinge so lange als Gast in einem Land sind.
Suriye konusunda özellikle baktığımızda bir siyasi çözüm bulunsa bu sorun daha kolay bir şekilde çözülebilir diye düşünüyorum ve Almanya olarak biz de bir çözüm siyasi anlamda bulunması için gerçekten elimizden geleni yapıyoruz.
Leider gibt es ja bei dem Thema Syrien keine politische Lösung, die sich zurzeit abzeichnet.
Çünkü bir çözümün bulunmasıyla beraber bu olayların biraz rahatlayacağını düşünüyorum.
Wir als Bundesregierung, als Deutschland versuchen auch da zu tun, was wir können, um zu einer politischen Lösung zu kommen.
Ve şunu da biliyorum, Türkiye'de bulunan çok sayıda Suriyeli tekrar kendi ülkesine geri dönmek istiyor.
Und denn nur so kann ja auch diese Situation in Syrien tatsächlich überwunden.
Bu duyumları alıyorum. Ancak ülkelerinde şu an için bir gelecek göremiyorlar.
Ich weiß, dass auch viele Syrer, die in der Türkei sind, gerne wieder in ihre Heimat zurückgehen würden.
Öyle bir sorunları da var. Şu konuda da haklısınız. Avrupa Birliği yapılan anlaşma konusuyla ilgili memnun ve bunu desteklemeye de devam edecek.
Aber das geht natürlich nur dann, wenn es auch eine Rückkehrperspektive für diese Flüchtlinge gibt.
Finansal destekten bahsettiniz. Gerçekten de Brüksel'de finansal desteğin devam etmesi konusunda birkaç istişareler oldu.
Und insofern denke ich, haben Sie recht, dass wir grundsätzlich diese Kooperation zwischen der Türkei und der Europäischen Union sehr positiv sehen.
Meblağ şu an dile getiremeyeceğim. Ve az önce de belirttiğim Avrupa Konseyi toplantısında da bu konunun ele alınacağını biliyorum.
Wir möchten auch gerne weiter diese Kooperation unterstützen.
Hı hı. Son bir sorum. Hem bu göç aslında meselesini içeriyor hem bu insan hakları meselesini. Şimdi Almanya'da artık çok etnikli, çok kültürlü bir ülke. Bu Hamas-İsrail olaylarından sonra pek çok Alman vatandaşının da Hamas yanlısı, Filistin yanlısı protesto gösterileri yaptığını gördük. Ve bunların bir kısmı yasaklandı galiba, değil mi? Onu siz daha doğrusunu söylersiniz. Yasaklandı mı hakikaten? Şimdi bu tip gösteriler nefret söylemi içeriyor diye yasaklanırken Kur'an yakmak yasaklanmıyor. Neden?
Evet, biz Almanya olarak çok kültürlü bir toplumuz, çok kültürleri içerisinde barındıran bir topluluğuz ve bununla da açıkçası gurur duyuyoruz.
Ja, also zunächst einmal, Deutschland ist eine vielfältige Gesellschaft und in der Tat, wir sind auch stolz darauf, dass wir diese Diversität in Deutschland haben.
Diğer konuya gelecek olursak Almanya'da insanların gerçekten İsrail ve Gazze ile ilgili çok farklı fikirleri var.
Und Sie haben insofern recht, dass natürlich die Meinungen zu den Entwicklungen in Israel, in Gaza auch sehr kontrovers diskutiert Es gibt sehr unterschiedliche Meinungen.
Yani herkes aynı fikirde değil. Biz hükümet olarak tabii ki bizim bir belirli çizgimiz var. Ancak Alman toplumuna baktığınızda Fikirler çok farklı yönlere gidebiliyor.
Es ist nicht so, dass jeder in Deutschland die gleiche Meinung dazu hat.
Tabii ki hepimiz derinden etkileniyoruz sivillerin öldürüldüğünü gördüğümüzde ama biz iki taraftaki sivillere de üzülüyoruz.
Die Regierung hat natürlich eine klare Meinung dazu, aber es wird auch sehr kontrovers diskutiert.
Ancak sizin de belirttiğiniz gibi tartışmalar çok yoğun bir şekilde devam ediyor Alman toplumunun içerisinde.
Das ist ein Thema, das die Bevölkerung sehr, sehr umtreibt.
Ben bunu çok normal karşılıyorum çünkü konu çok derin bir konu, çok yönlü bir konu.
Das ist ein Thema, das auch die meisten Menschen sehr emotional bewegt.
O yüzden farklı fikirlerin olmasını da çok olumsuz bir şey olarak görmüyorum açıkçası.
Selbstverständlich, wenn man diese schrecklichen Bilder sieht.
Ancak sorun şurada başlıyor.
Das Leid der Zivilisten, seien es Israelis, seien es Palästinenser, das lässt niemanden unberührt.
Nötr bir şekilde tartışmaların olduğunda, fikir beyanlarının olduğunda bir sıkıntı görmüyoruz. Ancak işin içine şiddet, ırkçılık gibi unsurlar girdiğinde olay farklı bir yöne ilerliyor.
Und es gibt sehr, sehr viele Diskussionen, teilweise auch sehr kontrovers.
Birkaç defa böyle vakalar gördük ama genel olarak sıkıntılar yaşamadık bu bağlamda açıkçası.
Aber das ist aus meiner Sicht auch ganz selbstverständlich, dass es zu einem so komplizierten, so komplexen Thema eben auch in unserem Land, auch in unserer Gesellschaft unterschiedliche Meinungen gibt.
Gösteriler var. Filistin yanlısı, pro-Filistin gösteriler var ve yasaklanmadı. İsrail yanlısı olarak tabir ettiğimiz gösteriler de mevcuttu.
Und das ist grundsätzlich auch ja erstmal gar kein Problem.
Özellikle 7 Ekim'den sonra yüzlerce gösteriler, yürüyüşler yapıldı bu bağlamda.
Es wird nur dann zum Problem und erst dann zum Problem, wenn es keine sachliche Diskussion mehr ist, sondern wenn es in Gewalt, Rassismus, Extremismus ausartet.
Çünkü Alman Anayasası'nda özellikle toplanma ve gösteri yürüyüş hakkı destekleniyor. Anayasayla ilgili çok önemsediğimiz bir nokta bu. Ancak bunun da bir sınırı var dediğimiz gibi.
Das ist natürlich dann eine Schwelle, wo das Ganze problematisch wird.
Çünkü eğer ki siz bir terör örgütü için propaganda yaptığınızda, nefret söylemlerini ön plana çıkardığınızda, antisemitizm, Yahudi karşıtlığı semboller, propaganda yaptığınızda sıkıntılarla karşılaşıyoruz tabii ki de.
Wir haben einige Fälle gesehen, wo das der Fall war, aber Gott sei Dank wird die Diskussion im Großen und Ganzen sehr sachlich, wenn auch hochemotional geführt.
Bununla ilgili mesela İsrail devletinin yıkılmasını dile getirip bunu destekleyen sesler de duyuyoruz.
Zu den Demonstrationen kann ich Ihnen sagen, nein.
Bu tabii ki kesinlikle bunların hepsi, hiçbiri yasal değil.
Es ist nicht so, wie Sie das gesagt haben. Also Sie können in Deutschland pro Palästina demonstrieren.
Bunlar yasak. Bu tarz gösteriler, bunları içeren gösteriler yasak. Ama onun dışında İsrail yanlısı olsun, Filistin yanlısı olsun tüm gösteri ve yürüyüşler hiçbir yasağa tabi değiller.
Solche Demonstrationen sind überhaupt nicht verboten. Es gibt in Deutschland Pro-Israel-Demonstrationen.
Şu ek soru olarak, ama o zaman Kur'an-ı Kerim yakmak da Müslümanlara karşı nefret söylemi olmuyor mu acaba?
Ja, also jede Verbrennung eines Korans ist ein widerwärtiger, verabscheuungswürdiger Akt.
Sadece Kur'an-ı Kerim değil, diğer kutsal kitapların da yakılması iğrenç bir eylem. Bunun altını çizelim. Bu kesinlikle kabul edilemez bir eylemdir.
Das gilt für den Koran, das gilt aber auch für die heiligen Schriften anderer Religionen auch.
Ancak bununla ilgili ben Almanya'da bu tarz benzeri bir eylem, yani bir Kur'an'ın yakılması gibi eylemlerin yapıldığını hatırlamıyorum.
Das ist absolut inakzeptabel. Ich muss aber sagen, dass ich mich in den letzten Jahren an keine einzige Koranverbrennung in Deutschland erinnern kann.
Yani kesinlikle kutsal kitapların bu şekilde yakılması, yok edilmesi ve dinlerin küçük düşürülmesine karşıyım.
Ich glaube, das hat nicht stattgefunden. Also insofern
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
vielen Dank.